Yarına hazır.
Halılar süpürüldü, minber ve mihrap temizlendi. Camlar tek tek silindi. Avizelerin tozu alındı. Camiler bayram namazında ağırlayacağı cemaat için hazırlanıyor.
Temizliği gerçekleştirilen bölgelerde ayrıca dezenfekte ve ilaçlama işlemleri de uygulanıyor. Camiye gelecek cemaatin temiz ve steril bir ortamda ibadetlerini yapmaları için ekipler titizlikle çalışıyor.
Cemaatin hoş kokular eşliğinde ibadetlerini gerçekleştirmeleri için temizlik işlemlerinde gül suyu kullanılıyor.
Camilerimizde yoğun bir ibadetçi vatandaşlarımız gelecek. Bunun için temizlik ve hijyen çalışmalarımız yanında biliyorsunuz Osmanlı'dan kalma bir adetimizdir. Bütün camilerimizi gül suyuyla tepeden tırnağa yıkıyoruz.
Camilerin iç kısımları kadar dışına da özen gösterildi. İlk bayramlaşmaların yapıldığı camilerin avluları baştan aşağı yıkandı. Abdest